Uçak yaparım, alır seni uçarım, giderim o diyardan.
Rock müziğinin usta ismi Haluk Levent, Otel Satın Alma Yöneticileri Derneği'nin düzenlediği organizasyon kapsamında Antalya'da sevenleriyle buluştu.
Bir oyuncak gibi yaparım, kara kara sayfalardan uçak yaparım, alır seni uçarım, giderim o diyardan.
elli üç yaşındaki sanatçı konser öncesi minik hayranlarıyla da bir araya geldi.
Antalya'dayız.
Hoş bulduk.
Güzel bir etkinlik. Biraz sonra sahne alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz? Beğendin mi abi?
Ne güzel yani.
<laughs>
<laughs> Eee, tabii böyle etkinlikler en azından sanatçı ve sanatçıyı ve sanatı ayakta tutuyor. Eee, birçok kişi çalışıyor yanımızda. Eee, korona sebebiyle zaten çok konserler sıkıntıya girdi. Arada böyle konserlerin olması, eee, ekonomiyi de döndürüyor.
Haluk Levent son olarak Rus Kızıl Ordu Korosu'yla konser turnesine çıkmıştı.
Nasıl geçiyor sizin için konser tur- turneleri?
İyi, en son Kızıl Ordu, Rus Kızıl Ordu ile konser yaptık. Çok başarılıydı. Hayallerimi gerçekleştirdim. Çocukluğumdan beri özlediğim o, e, hayali, e, daha doğrusu beklediğim o hayali yaptım. Benim için çok anlamlıydı. Şimdi e, albüm çalışmasına girdim yeniden. Stüdyodayım.
Öyle mi? Ne zamana dinleyeceğiz?
Evet. En yakın zamanda, yani bahar ayında şarkılar çıkacak diyelim.
Kurucusu olduğu Ahbap platformuyla birçok ihtiyaç sahibinin yardımına koşan ünlü rockçı şimdi de otizmle ilgili çalışmalar yapacağını duyurdu.
Hayaller demişken var mı başka böyle gerçekleştirmek istediğiniz hayalleriniz?
Vardı, vardı.
Bekleyen sırada.
Otizmle ilgili bir projem vardı. Onu, onunla ilgili bir yatırımcı bulduk. Ve otizmle e, e, bir nevi yıllarını geçirmiş annelere kolaylık sağlayacak projeler geliyor. O annelerin yüzünü güldürmek istiyoruz. Bu benim için en güzel şeydi. Ee, özellikle çocuklarını okutamayan, yani yoksul olan annelerden bahsediyorum. Çok yakında bunu zaten ben açıklayacağım.
Bir de okul projesi var herhalde, bu ara onun üstündesiniz.
Anaokul var.
Evet, okul.
O anaokul kaynaştırma okulu yine otizmle ilgili. Onu da açmaya bir ay içinde açarız.
Hayatını yardım kampanyalarına adayan Haluk Levent bu arada kendisine zaman ayırmayı da ihmal etmediğini belirtti.
Devamlı böyle yardımlar, sosyal sorumluluk projeleri içinde görüyoruz sizi. Kendinize nasıl vakit ayırıyorsunuz? Yoksa tamamen hayatınız bu mu oldu diyebiliriz.
Yok ya, ben kendime çok daha fazla vakit ayırıyorum. Sporumu yapıyorum, koşuyorum, yürüyorum, yüzüyorum.
Öyle mi?
Yani elimden gelenin her şeyi yapıyorum. Böyle göründüğü gibi sanki bütün hayatımı yardımlara adamış değilim. Projelere adıyorum. O projeler zaten çok e, güzel giderse zaten yerine ulaşıyor.
Valla insanların aklında hep ilk telefon edecek Haluk Levent. Twitter'da olsun birçok e, size tweet atanlara hepsine geri dönüş sağlıyorsunuz.
Sağ olsun. Elimden geldiğince ne yapayım?
Bunlar size herhalde ekstra bir mutluluk veriyor.
Kesinlikle.
Ünlü şarkıcı yayından kaldırılan televizyon programına devam edeceğini de sözlerine ekledi.
Kısa sürmesinin en baştaki nedeni S M A çocuklarıyla ilgili çalışmanın biliyorsunuz e, kesilmesiydi.
Evet, birazcık.
Özellikle e, devletin kurumları da ters düşmek istemiyoruz bu konuda. E, yanlış anlaşılmasın, ters düşmek değil mi? Devamlı aynı doğrultuda gitmek istiyoruz.
İyi aynen.
O nedenle hani e, yakında e, aslında program bitmedi, ara verildi.
Öyle mi?
Daha farklı bir konseptle devam edecek.
Tekrardan devam edecek.
Evet, biz öyle görüştük.
Peki iyi sahneler dileyelim tekrardan.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni.